Büyük Plan kanalından selamlar. Türk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in işgal politikaları karşısında başta Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası toplumun sesinin daha gür çıkması şart ifadesini kullandı. Birleşmiş Milletler Geleceğin Zirvesi Küresel Çağrı, çevrim içi etkinliğine video mesaj gönderen Erdoğan, devlet ve hükümet başkanları ile Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'i selamladı. İnsanlığın istikbalini etkileyen tehditler karşısında uluslararası dayanışmayı güçlendirmeyi, barışçıl, güvenli ve adil bir sistemin inşasına giden yolu açmayı amaçlayan geleceğin zirvesine sayılı günler kaldığını ifade eden Erdoğan, zirveyi, dünyayı kasıp kavuran çatışmaların, zulmün, açlığın, yoksulluğun ortasında açılan nadir bir fırsat penceresi olarak gördüğünü belirtti. Erdoğan, güvenli ve müreffeh bir gelecek inşa edebilmek için öncelikle barışa ihtiyacımız var. Terörizm, İslam ve yabancı düşmanlığı, düzensiz göç, iklim değişikliği gibi meydan okumalar, yaşanan jeopolitik sarsıntıların şiddetini arttırıyor. Bunun en acı örneğini on bir aydır Gazze başta olmak üzere işgal edilmiş Filistin topraklarında görüyoruz. on yedi bini çocuk, kırk bir binden fazla insanın hayatını kaybettiği, yüz binin üzerinde yaralının olduğu, Gazze'nin neredeyse tamamının yerle bir edildiği bir tabloyla karşı karşıyayız. İsrail'in işgal politikaları karşısında başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası toplumun sesinin daha gür çıkması şart değerlendirmesinde bulundu.